Muzaffer Öğretmen ile müzik derslerine hoş geldiniz. Türk Halk Müziği. Türk Halk Müziği, halkın yaşanan olaylar karşısındaki duygu ve düşüncelerini yansıtan müzik türüdür. Kulaktan kulağa aktarılarak günümüze kadar ulaşmıştır. Türk Halk Müziği, farklı yörelerden derlenmiş sözlü ve sözsüz eserlerden oluşur. Sözlü Türk Halk Müziği eserlerine genel olarak türkü adı verilir. Halk türkülerinin serbest ritimli olanlarına uzun hava, belirli ve düzenli bir ritimli olanlarına da kırık hava denir. Sözsüz eserler ise düzenli ve yöresel çalgı müzikleridir. Zengin kültürümüzün bir parçası olan halk oyunları müzikleri de halk müziğimizin seçkin örneklerindendir. Muzaffer Sarı Sözen, Nida Tüfekçi, Muharrem Ertaş, Neşet Ertaş, Aşık Veysel, Çekiç Ali, Hacı Taşan, Kazancı Bedih, Hayri Dev, Özay Gönlüm, Türk halk müziğine eserleri ve derlemeleriyle katkıda bulunmuş önemli temsilcilerden bazılarıdır. Muzaffer Sarı Sözen. Muzaffer Sarı Sözen 1899 yılında Sivas'ta doğdu. Doğduğu yerde öğrenim gördü. Bir süre ilkokul öğretmenliği yaptı. İstanbul Konservatuvarı'na gönderildi. 2 yıl burada okuduktan sonra Sivas'a döndü. Sarı Sözen derleme gezileri sırasında merakıyla topladığı bağlama, cura, ney, çifte kaval, kemençe, kaval, tulum, davul, zurna, tef, darbuka gibi birçok halk sazından koleksiyon oluşturmuştur. 1962 senesinde yaşadığı prostat sebebiyle ameliyat oldu. Ancak ameliyat sonrası rahatsızlanması sonrası 4 Ocak 1963 tarihinde vefat etti. Nida Tüfekçi. Mehmet Nida Tüfekçi 1 Mart 1929 tarihinde Akdağ Madeni'nde doğdu. Aynı zamanda Türk halk müziği sanatçısı. Uzun yıllar TRT'de çalıştıktan sonra Devlet Konservatuvarı'nda öğretim üyeliği yapmıştır. 18 Eylül 1993 tarihinde İstanbul'da aramızdan ayrıldı.
Muharrem Ertaş. Muharrem Ertaş 1913 yılında Yağmurlu Büyükoba'da doğdu. Türk saz ve söz ustasıdır. Abdallık geleneğinin ve bozlak türünün en önemli isimlerindendir. 3 Aralık 1984 tarihinde Kırşehir'de aramızdan ayrıldı. Neşet Ertaş. Neşet Ertaş 1938 yılında Çiçek Dağı, Kırşehir'de doğdu. Türk halk ozanı ve halk müziği şarkıcısı. Abdallık geleneğinin en büyük temsilcisi. Yaşar Kemal Ertaş'ı Bozkır'ın tezenesi olarak adlandırmıştır. 25 Eylül 2012 tarihinde İzmir'de aramızdan ayrıldı. Aşık Veysel. Aşık Veysel gerçek adıyla Veysel Şatıroğlu. 25 Ekim 1894 tarihinde Sivas'ta doğdu. Türk halk ozanı. Afşar boyunun Şatırlı Obası'na mensuptur. Aşık geleneğinin son büyük temsilcilerinden olan Aşık Veysel bir dönem yurdu dolaşarak köy enstitülerinde saz hocalığı yaptı. 1973 yılında akciğer kanseri sonucunda Sivas'ta vefat etti. Çekiç Ali. Çekiç Ali, asıl adı Ali Ersan. 1932 yılında Kaman'da doğdu. Türk bağlamacı ve şarkıcı, Anadolu halk müziği ozanıdır. Kırşehir yöresi türkü ve bozlaklarının en önemli yorumcularından biridir. 13 Eylül 1973 tarihinde Ankara'da aramızdan ayrıldı. Hacı Taşan. Hacı Taşan 1930 yılında Keskin'de doğdu. Türk ozanı, Türk halk müziği sanatçısı. Abdal müziğinin en önemli isimlerinden biridir. Hacı Taşan, türküleri, halayları çalıp okuyan bir sanatçı olarak Keskin ve İç Anadolu folklor musikisinde büyük ağırlığa sahip sanatçılardandır. Hacı Taşan'ın ismi Keskin türküleriyle adeta özdeşmiştir. 9 Mart 1983 tarihinde aramızdan ayrıldı.
Bağlama çalar gözüm ihvandan, haydanam.
Kazancı Bedih. Bedih Yoluk ya da tanınan adıyla Kazancı Bedih, 1 Ocak 1929 tarihinde Şanlıurfa'da doğdu. Şanlıurfalı Gazelhan, sıra gecesi geleneğinin önemli ustalarındandır. Bedih, ailenin tek erkek çocuğuydu. Belediye memurluğunun ardından yaptığı kazancılık mesleği nedeniyle bu lakapta tanınır. Çocukluğundan itibaren müzikle ilgilendi, cümbüş, ud ve tambur çalmayı öğrendi. Yöredeki sıra gecelerine katılarak sanatını geliştirdi. 2000'in üzerinde kaset yaptı. Sesinin ve yorumunun taklit edilememesiyle adını duyurdu. Kendine has bir hale ve üslubu olan Kazancı Bedih, bundan dolayı yörede Pir diye çağrılıyordu. 20 Ocak 2004 tarihinde Şanlıurfa'da aramızdan ayrıldı.
Dilden dillere başım alıp gitse.
Özay Gönlüm. Özay Gönlüm 5 Şubat 1940 tarihinde Denizli'de doğdu. Türk halk müziği sanatçısı. Repertuarı Ege bölgesi ve özellikle de Denizli yöresi ile özdeşleşmiş, mizahi unsurlara yer verildiği çalışmalarının ustalığı ve derinliği zamanla fark edilmeye başlanan Türk halk müziğinin üstadları arasında kabul edilir. Türküleriyle 34 yıldır beğeni toplayan Özay Gönlüm, 2 yıl akciğer rahatsızlığıyla yaşadı. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Kliniğine tedavi amacıyla yattı. Ancak hastalığa yenik düşerek 1 Mart 2000'de hayata gözlerini yumdu. Hayri Dev 1933 yılında Denizli'nin Çameli ilçesinin Gökçekaya köyünde doğdu. Yoksuldağ köyünde yürümeye başladıktan kısa bir süre sonra ailenin en önemli mal varlığı olan birkaç keçinin peşine düştü. Dağlarda yankılanan yanık kaval sesine, düğünlerde dinlediği üç telli saza gönül verdi. Hayri Dev hiç okula gitmedi. Okuma yazmayı okula giden bir arkadaşından öğrendi. Cura denilen üç telli çalgıyı öğrenip söylemeye o yıllarda başladı. Yaşadığı Gökçekaya köyün eski ismi taşıyan Masıt Kralı denilen 9-8'lik mahalle ezgileri çalan ve söyleyen bir usta oldu.
Gelmiş de, gelmiş de Uyuya da kalmış da.
Türk halk müziğinde kullanılan başlıca çalgılar. Türk halk müziğinde kullanılan başlıca çalgılar bağlama, cura, cümbüş, kabak kemane, Karadeniz kemençesi, kaval, zurna, tulum, sipsi, kaşık, zil, davul, bendir, dümbelek ve teftir. Bağlama, cura, cümbüş, kabak kemane, Karadeniz kemençesi, kaval, zurna, tulum, sipsi, kaşık, zil, davul, dümbelek, tef.